Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Güzel bir sabahtan, böyle çok güzel, huzurlu bir sabahtan herkese merhaba arkadaşlar. Saat 7. Neredeyim? Gerede'deyim arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyim gerçekten. Şöyle doğanın içinde. Görüyor musunuz? Şahane bir yer gerçekten. Buraya bayılıyorum. Burası Gerede Esentepe. Akşamları çok soğuk olur. Gerçekten çok güzel bir yer. Ben de buraya bayılıyorum gerçekten. Hem doğası olsun hem de havası olsun. Havası mükemmel arkadaşlar. Her sene mutlaka bir kez iki kez gelmeye çalışıyorum. En az bir iki kez geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi güncel durumumuza gelecek olursak en son kayıtlarıma baktığımda 20 gün önce video atmışım. 20 günden bu yana neler oldu onları biraz anlatayım. Bel fıtığı ameliyatından sonraki son durumumla ilgili güncel bilgiler de paylaşmak istiyorum sizinle. <clears throat> Şimdi en son 20 gün önce paylaştığıma göre yaklaşık 165 gün gibi bir şey olmuş bel fıtığı ameliyatı olalı arkadaşlar. Ben 2 haftadır video çekemiyorum. Hatta 20 gündür çekemiyorum. Çünkü yıllık iznimi kullandım. Suşehri'ne gittim, Sivas'a gittim arkadaşlar. Yani şu anda durumum gayet iyi. Buradan da çözebiliriz. Arabayı kullanarak Suşehri'ne gidip gelebiliyorum. Yaklaşık 2000 kilometre, 2500 kilometre yol yaptım arkadaşlar. Dolayısıyla sağlık durumum daha iyiye gidiyor. Bel fıtığı ile ilgili ayağımın altında bir de baldırımda birazcık şeyler hissediyorum, uyuşmalar hissediyorum. Ayağımın altı tamamen geçmiş değil arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, her gün daha iyi gidiyor. Her gün daha iyi. Yani şu anda güncel olarak daha iyiyim. Öyle söyleyeyim size. Tabii bunları neye borçluyum? Şu 20 gündür yedim içtim. Çünkü annemin yemekleri biraz çok lezzetli arkadaşlar. Dolayısıyla oraya gidince kendimi tutamıyorum. Tutmak da istemedim açıkçası. Bunun bir fırsat olduğunu da bildiğim için artık 20 gündür biraz yememi içmemi kaçırmış olabilirim. Lakin normal süreçte yemeye içmeye dikkat ediyorum. Her gün günlük 1 saat, 1,5 saat yürüyüşümü yapıyorum arkadaşlar. Mutlaka yapıyorum. Hem vücudumun dinç kalması için hem de kaslarımı güçlendirmek için yürüyüşlerime devam ediyorum arkadaşlar. Siz de mutlaka bunları yapmanız lazım. İlk etapta gerçekten çok zor oluyor. Daha önceki videolarımda anlatmışımdır. Yani ilk yürüyüşlerimde 2 dakika yürüyemiyordum. Yani ayağımın altında taş gibi bir şeyler oluşuyordu.
Yürüyemiyordum ya. Yani 2 dakika yürüyünce ayağımın altında batmalar oluyordu. Yani taş gibi bir şey sanki ayağımın altına koymuşlar, batıyor gibi oluyordu. Dolayısıyla bu zorluğu da size anlatmak istedim. Çünkü herkesin başına gelecektir, yürüyemiyorum vesaire diye düşünmeyin arkadaşlar. Herkes birazcık gayret ettiği zaman, biraz da süreci bildiği zaman yürüyebiliyor arkadaşlar. Sadece biraz sabır istiyor. Başımıza çok şey gelecektir bu süreç içinde. Ameliyat olduğumuz için benim gibi yeni, yeni ameliyat olanlar varsa özellikle kaygıları, kuşkuları çok olacaktır. Yani bu tip kaygılara da yer vermeyin. Psikoloji önemli. En başından beri söylüyorum. Eğer psikolojinizi yenebilirseniz hastalığı hızlı geçiyorsunuz arkadaşlar. Şayet ben de öyle ilerledi. Çünkü ben hastalığı artık kabul etmiştim. Yani başıma gelecekleri de kabul etmiştim arkadaşlar. Yani ne olursa olsun. <clears throat> Artık bundan sonra böyleyim diye kabul etmiştim ki şükürler olsun. Şu anda iyiyim. Daha iyiye gidiyor. Her gün daha iyi toparlayarak gidiyorum. Tabii ne yapıyorum? Tüm her şeye dikkat ederek devam ediyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapmanız lazım. Doktorun tavsiyelerine mutlaka uyun. Bir yıl boyunca ağır kaldırmayacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle ağır kaldırmayın. Hani ben iyileştim, ben şu oldum, ben bu oldum havalarına kimse girmesin. Kolay bir ameliyat değil. Dolayısıyla bir kere ameliyat olduk. Bir yıl dişimizi sıkmamız lazım. Bu zaman zarfı içinde hastalığımızın hemen geçeceğini ümit etmeyelim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınki hemen geçebilir. Onlar şanslı. Lakin mesela benimki kalçamdan bacağıma kadar uyuşmuştu. Kalçamdan bacağına kadar uyuşan bir ayak çok sinir zayiatı, zedelenmesi görüyor arkadaşlar. Dolayısıyla hemen iyileşmiyor. Benimki de hemen iyileşmedi. 5 ay oldu. Bakın 5 ayda tamam çok büyük derecede açıldı. Normal yürüyüşlerimi yapıyorum. Hatta yürüyüşlerimi çok hızlandırdım. Lakin ayağımın altında halen uyuşukluğun getirdiği kasılmalar, his kayıpları var. Bunlar zamanla geçiyor arkadaşlar. Ben biliyorum ki benim bir 5-6 ayım daha var. Tabii bunu zamanla göreceğiz arkadaşlar. Ben devamlı süreçleri de paylaşmaya çalışıyorum. Şu anda iyi gidiyoruz. Gayet iyiyiz. Çok güzel bir yerdeyim zaten. Huzur içinde çok mutluyum. Yani bilmiyorum sizler doğayı sever misiniz? Ama ben doğayı inanılmaz seviyorum. Şu kuşların sesi. Buradan inanılmaz bir çam kokusu var yani. Gerçekten muhteşem. Anlatamam arkadaşlar bunu size. Muhteşem ya. Bir de sabah kimse yok. Erkenden çıkıyorum buraya. Geldiğim zamanlarda gerçekten erken çıkmaya çalışıyorum. Kimsenin olmadığı anlarda gelmeye çalışıyorum. Muhteşem.
Şu sessizlik. Hissedebiliyor musunuz? Kuş sesleri. Muhteşem ya. Bunu bulamıyoruz. Hani İstanbul dışında yaşayan insanlar ya da böyle yaşayan insanlar olabilir. Yani gerçekten güzel yerler ama biz İstanbul'da yaşadığımız için burası bana çok lüks geliyor. Burayı çok seviyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, güncel durum bu böyle. Umarım sizin sağlığınız iyiye gidiyordur. Ama emin olun her şey düzeliyor. Zaman, zaman, zaman. En başından beri söylediğim gibi arkadaşlar, zaman, bu işin zamanla düzeleceğini bilin. Psikolojinizi de ona göre hazırlayın. Ufak tefek şeyleri kafaya takmayın. En önemlisi de mevcut içinde bulunduğunuz durumu kabul edin arkadaşlar. Kabul ederseniz her şey çözülüyor. Kabul etmezseniz ben şöyleydim, ben böyleydim, ben şuydum, ben buydum derseniz de süreçleri uzatmış oluyorsunuz. Psikolojinizi de bozmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Her şeyin tadına varmaya çalışın. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Her şeyi değerlendirmeye çalışıyorum. Artık yani her şeyi benim için fırsat olarak görüyorum. Öyle görmemiz lazımdı zaten. Lakin biz elimizde birçok şey olduğu zaman değerini bilmiyoruz maalesef. Fakat farkına vardım. Aslında farkındaydım da zaman ayırmıyordum. Artık zaman ayırmaya başladım arkadaşlar. Çok şükür. Çok güzel ya. İnanılmaz güzel burası ya. Oh. <clears throat> Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. İnşallah kısa zamanda sağlığınıza kavuşursunuz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin.